Kanuni Sultan Süleyman iktidarken tutulan belgelerden yola çıkarak İstanbul nüfusunun kırk altı bin altı yüz otuz beşinin Müslüman, yirmi beş bin iki yüz elli ikisinin Hristiyan ve sekiz bin beş yüz yetmişinin Yahudi ailesi olmak üzere toplam kişi sayısının dört yüz bin olduğunu, bin beş yüz ellili yıllarda ise bahsi geçen nüfusun beş yüz bin'e kadar çıktığını belirtmiştir. Braudel ise on altı asrın sonlarına doğru İstanbul'da yedi yüz bin kadar kişi yaşadığını belirtmiştir. Celali isyanları sonucu Anadolu'dan gelen yalnızca Türklerin İstanbul'a göçü sonucu nüfus artış göstermiştir. Osmanlı Devleti, millet kelimesini aynı dini inanışa sahip kalabalıklar için kullanmıştır. Osmanlı Devleti'nde yaşayan iki farklı grup bulunmaktadır. İlk grup yönetici ve daha kalabalık olan Müslümanlar, ikinci grup yönetilen ve azınlık olan gayrimüslimlerdir. Gayrimüslimler kendi aralarında da mezhepler yüzünden bölünmüştür. İstanbul'da ikamet eden topluluklar Müslümanlar, Rumlar, Ermeniler, Yahudiler, Çingeneler, Sırplar ve Ulahlardır. Üsküdar ve civarında bulunan köylerde birçok Müslüman Türk yaşamaktadır. Müslüman Türk topluluk hayvancılık ve çiftçilik işiyle uğraşmıştır. Rumlar İstanbul, İzmir, Trakya, Adalar ve Karadeniz'e de yerleştirilmişlerdir. Evliya Çelebi'nin verdiği bilgilere göre, on yedinci asırda İstanbul'da Ermenilerin yirmi yedi, Rumların üç yüz dört ve Yahudilerin altı yüz elli yedi mahallesi bulunmaktadır. Rumların Patrikhanesi Pera’ da bulunduğu için burada da ikamet etmişlerdir. Kadıköy Rumların ikamet etmek için en çok tercih ettiği yerdir. Diğer yaşam bölgesi ise Kumkapı ile Samatya ve Topkapı Kale içiydi. Rumlar hayatlarını idame ettirmek için fırıncılık ve simitçilik yapmışlardır. Rumlar terzilik yanında balıkçılık, üzüm yetiştiriciliği, bahçecilik, kayıkçılık, taşımacılık, gemicilik, dolapçılık, marangozluk, gemi tamirciliği, meyhanecilik ve kireççilik işleri yapıyordu. Rumlar bu işlerin yanında vergiyi toplamayı üstlenen, mültezim mültezimlik de yaparak, İstavros, Çenger, Kadıköy, Burgaz, Kınalı ve Maltepe bölgelerini de mukata yani vergi toplayıcı olarak çalışıyordu. Ermeniler Fatih Sultan Mehmet zamanında Tokat, Sivas ve Kayseri'den gelen Sulumanastır'a, Bursa, Ankara, Bayburt ve Adana'dan gelenleri ise Galata ve Samatya'ya yerleştirmişti. Bunun yanında Ermeniler, inşaat ustalığı, taşçılık, lağımcılık, kireççilik ve çobanlık işlerinde de çalışıyordu. Ayrıca Osmanlı Devleti'nin her yerinde lağımcıların başında mimarbaşı olarak görev yapıyorlardı. Ermeniler, Rumlar gibi Üsküdar'da bulunan kireç fırınlarını ortaklarıyla birlikte işletir, taş taşımacılığı, taşımacılık ve katırcılık da yaparlardı. on yedinci asrın ilk yıllarında Ermeniler genellikle Kuzguncuk'ta oturmuştur.